Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, sosyal medyada çok güzel bir anket yapılmış. 5 ünlü erkek oyuncular arasında yapılan ankette Gökberk Demirci ikinci olmuş ve arkadaşlar tebrik ediyoruz. Biz Gökberk Demirci'yi çok seviyoruz. İnşallah birinci olur. Bundan önceki anketlerde her zaman birinci olan Gökberk Demirci bu defa ikinci. Çok güzel bir yer arkadaşlar. 5 ünlü erkek oyuncular arasında ikinci olma da güzel. Arkadaşlar, birinci Engin Akyürek, ikinci Gökberk Demirci, üçüncü İbrahim Çelikkol, dördüncü Akın Akınözü, beşincisi arkadaşlar Engin Altan Düzyatan olmuş. Arkadaşlar, Gökberk Demirci'yi çok seviyoruz. Her zaman onu anketlerde birinci yapalım. Oylarımızı Gökberk Demirci'ye verelim. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağ olun. Görüşürüz.